Doğumlarının ardından gelişme süreçleri takip edilerek fiziki yeterliliklerine göre Gemlik Askeri Veteriner Okulu'nda branş eğitimlerini alan köpeklerimiz eğitimlerinin ardından birliklerin ihtiyaçları doğrultusunda görevlendirilmektedirler. Mahiyetimizde bulunan köpeklerimiz aldıkları devriye eğitimlerinin ardından birliğimizin dış kuşak emniyetini sağlamak maksadıyla kendilerine has olan görme, işitme ve hissetme duyularının yardımıyla üst düzeyde hizmet vermektedir. Köpeklerimizin eğitimleri görevlendirildikleri birlikler tarafından belirtilen usullerde devam ettirilmekte, gerekli itaat ve fiziki yeterlilik eğitimleri tarafımızca üst düzeylere taşınmaktadır.
Bütün bu görevlerin yaptırılmasının yanı sıra hayvanlarımızın her türlü bakımı kendisine tahsis edilen bakıcıları tarafından takip ve tatbik edilmektedir. Sağlıklarının devamı için boy, kilo, yaş oranları dikkate alınarak eğitim programı oluşturulmakta. Bu eğitimlerde harcayacakları enerji de hesaplanarak uzun yıllar sağlıkla görev yapabilmeleri maksadıyla ihtiyaçlarını karşılayabilecek nitelikte mamalar tedarik edilmektedir. Aynı zamanda birliğimiz veteriner hekimi tarafından düzenli olarak sağlık kontrolleri yapılıp aşıları ve gerek görüldüğünde ileri tedavileri yapılmaktadır. Köpeklerimizin cinslerinde çeşitlilik olması, farklı amaçlara hizmet edebilmeleri hususunda önem arz etmektedir. Anadolu çoban köpeği sadakati, gücü ve koruma içgüdüsü özellikleriyle Malinois cinsi köpeklerimiz de hareketliliği, itaati ve atikliğiyle ön plana çıkmaktadır. Bu çeşitlilik farklı durumlarda kullanılabilecek birden fazla senaryo uygulamamızı daima hazır ve etkili olmamızı sağlamaktadır.